Evet arkadaşlar, Bursa'da hayvanat bahçesi maceramız başladı. Başrollerde Burçin Canbulat ve Kuzey Fidanlı. Kameralara bir el sallar mısınız? Evet, dondurmalarımızı aldık arkadaşlar. Şu anda hayvanat bahçesi turumuza başladık. Evet arkadaşlar, şu anda Kuzey'in en sevdiği hayvanın yanına gidiyoruz. Son 10 metre. Nasıl bir heyecan var? Ne hissediyorsun? Yok mu? Evet, şu anda heyecanım yok diyor. Evet, Kuzey'in flamingoları. Neydi Kuzey? Flamingo.
Flamingo.
Futbolcu ismi gibi. Flamingo.
Bak gagalarını nasıl yapıyorlar. <laughs> Yapma.
Allah.
Keçiye bak, dondurma yiyor bak.
Sevdin mi? Çok sevdin illa. Vişneli bu, vişneli.
Anne! Lamaları göstereyim mi?
<laughs> Dondurmayı pek beğendi. Pek löp löp yiyor dondurmayı.
Ali babamın. Lan bizimkiler giriyor lan. Tükürdü.
Hayır, o da dönüp bir şey söyleyip ona
Önemli bir şey. Bak ya.
Bunlar burada aç kalmaz ha.
Ben yiyemedim.
Ağzı görüyor musun?
Ha, tamam, ben seni arıyordum.
Merhaba.
Aşkım, gitme oraya da. Bak geliyor çünkü, yaklaşıyor.
Tatlım tatlım tatlım. Tatlım yancına benziyor. Bak alttan bir Boynunu çevirdi.
Sanırım yemek.
Gel kızım.
Gel kardeşim.
Ki.
Abi geliyor. Erhan abi geldi.
Onlar da korkuyor.
Karınca ya. Bak bak. Bak şurada gördün mü?